Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hubbul vatani minel iman buyuruyor. Yani vatan sevgisi imandandır. Bunun tam tersini düşünelim. Vatanını seven bir kimse iman sahibi olan bir kimse demektir. Ancak vatanını ve milletini sevmeyen, vatanına bir şekilde ihanet eden, milletine ihanet eden, milletine silah çeken bir kimse nedir? Tam tersini düşündüğümüzde Allah muhafaza imanını kaybetmiş demektir. Çünkü hubbul vatanı minel iman. Vatanını bir kimse sevmiyorsa, milletini bir kimse sevmiyorsa o kimsenin imanından şüphe edilir bu hadisi şerife göre. Buradan yola çıkarsak değerli kardeşlerim, bir ayeti kerime bakın. Bu ayeti kerime çok önemli ve Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinde geçiyor. Rabbimiz buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve atiyullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vesbiru innallaha ma'as sabirin buyruluyor. Ne demek manası? Allah'a ve Resulüne itaat edin. Bizim üzerimize düşen Müslüman olarak Allah ve Resulüne itaat etmektir. Semi'na ve ata'na ya Rabbi. İşittik ve itaat ettik ya Rabbi. Ayet-i kerimenin devamında ne buyuruluyor? Ve la tenaza'u. Yani birbirinizle çekişmeyiniz. Ayet-i kerimenin son kısmı değerli kardeşlerim bizim için ibret olacak, ibretle bakacağımız bir şekilde geliyor. Diyor ki ve tezhebe rihukum. Şayet siz birbirinizle çekişirseniz, birbirinizle kavga ederseniz, eğer birbirinize düşerseniz ve tezhebe rihukum ne demek? Tezhebe elinizden gider, yok olup gider demek. Rihukum ne demek? Sizin devletiniz, sizin vatanınız elinizden gider. Yani biz eğer birbirimize düşersek, eğer birbirimizle kavga edersek, yani biz vatanımız ve milletimizin derdine düşeceğimiz yerde eğer birbirimizle uğraşırsak, vatanımızı ve milletimizi bir adım ileriye taşıyalım diye bu dertle olmaz. Birbirimizle uğraşırsak eğer, o zaman ne buyuruyor Rabbimiz? Ve tezhebe rihukum. O zaman sizin devletinizi, sizin vatanınızı elinizden çekip alırım buyuruyor. Bize düşen bugün, bize düşen ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferruku. Allah'ın ipine sımsıkı hep birlikte demektir cemiyan. Öyle üç kişi, bir vakıf, bir grup, bir cemaat, bir şu, bu falan değil. Cemiyan ne demek? Hep birlikte. Ankara'sı, İstanbul'u, işte Kütahya'sı, Mardin'i, şuyu buyu. Biz seksen bir iliyle beraber bir milletiz, bir devletiz. Bu sebeple bizim devletimiz ve milletimiz ve dinimiz tektir, vatanımız da tektir. Bu sebeple biz vatanımıza ve milletimize sahip çıkmak zorundayız. Çünkü vatansız bir millet olmaz. Vatansız bir millet olmaz. Milletsiz de bir devlet olmaz. Düşünün, toprak parçası var ama millet yok.
Bir tarafta da millet yok, millet de olmayınca devlet de olmaz. Millet ne demek? Aynı bilince, aynı şuuru taşıyan insanlar demektir. Yani birisi bir tarafa çekiyorsa, birisi öbür tarafa asılıyorsa bir şekilde o devletin ayakta kalması mümkün değildir. Bu sebeple bizler Müslümanlar olarak, yani Türkiye olarak ve Türk milleti olarak bakın. Türk milleti deyince sadece Türkler anlaşılmaz bunun ardında. Kürtler de vardır, bir şekilde Araplar da vardır, Çerkezi de vardır. Hepsi bunun içerisindedir. Yani biz millet deyince bütün toplumu olarak bir milletiz. Aynı şekilde Türkiye üzerinde yaşayan bir milletiz. Biz bunu bu şekilde anlamamız lazım. Ve bunun da bir iman meselesi olduğunu aklımızdan hiçbir zaman çıkarmamamız gerekir. Bu sebeple de Mithat Cemal diye bir şairimiz diyor ki, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.